Selam beyler, uzunca bir aradan sonra tekrardan bir video ile beraberiz. Bugün kanalımızın içeriğini biliyorsunuz. Kanal içeriğinden çok farklı bir video ile beraberiz. Bugün karavan videosuyla beraberiz. Bir adet karavan topladık. Bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Fiat Ducato 98 model ve 10 metreküplük bir karavan. Beni biliyorsunuz, ben hurda alıp toplayan biriyim, öyle uğraşan biriyim, severim. Bunu da aynı şekilde hurda olarak aldım diyebilirim. Bayağı haşat durumdaydı. Hatta hurdacıdan aldım. Yani araba hurdacıda çalışıyordu. Hurda taşıyan bir arabaydı aldığımda. Aldığımda bayağı içler acısı bir durumu vardı. Şimdi ilk halinin görüntüleri bu cihazımda yok. O yüzden videoya ekleyemeyeceğim. Daha sonradan gösteririm. Ama son hali şu anda gördüğünüz şekilde. İçinde göstereceğim. Karavancılar için de bilgilerini vereyim aracın. Hani Ducato'dan yapmak isteyen olursa avantajları, dezavantajları hepsini anlatacağım. En basitinden kısaca söylemek gerekirse avantajlarını. Araba küçük arkadaşlar. Küçük bir aileyseniz, sadece eşinizle veyahut da bir iki kişilik bir arkadaşınızla gidecekseniz araba ufak. 2-3 kişi rahat diyebilirim. Yani 2 kişi çok rahat yapar da 3. kişi işte bilmiyorum. 2-3 kişilik diyebiliriz araba. 10 metreküp olması işte biraz dezavantaj, ufak kalıyor. Bunun 13'leri var, 15'leri var, 17'leri var. Böyle bölüm bölüm büyüyor. Bu panel van bir araçtı. Koltuklu, hani servis çekilen araçlardan değildi. Hiçbir yerinde cam yoktu. Sadece arkalarda vardı. Bunu ben açtım. Karavan camı. Kapısında bir değişiklik yapıldı. Kapısını falan da anlatacağım şimdi. 10 metreküplük bir araç. Bana yetiyor. Şimdi ben daha önceden Peugeot C9 kullanıyordum. Ona kıyasen o şeydi mesela, hidrolik direksiyonu yoktu. Uzundu. Şehir içine giremiyordum. Park sorunu yaşıyordum. Bunda yaşamıyorum. Bu manevrası keskin, hidrolik direksiyon, hafif, yakıtı da ona göre az. 2500 motor, düz motor, aynı zamanda turbosuz. Şimdi arabanın içini göstereceğim. Önce dışını şöyle göstereyim. Bu tarafta böyle bir şeyler yaptım. Yukarıya kanomu koydum. Balığa falan çıkıyorum. Diğer tarafında herhangi bir şey yok zaten. Bomboş. Kapıyı göstereyim. Kapı <laughs> gören bahçe kapısı diyor. <laughs> Evet, bahçe kapısının dış kilidi arkadaşlar. Bildiğimiz dış bahçe kapısı kilidi. Biz bunun sürgülü kapısını iptal ettik. Şöyle komple sürgülü oluyor. Hatta açma kapı kolu orada. Açılıyordu böyle sürgüyle. Ama ben bunu hem rayları sıkıntılı olduğu için hem de bu şekilde dezavantajları olduğu için açtığın zaman içerisi komple gözüküyor. Açtığın zaman bu camı kapatıyor. Açtığın zaman ne bileyim, yani bazı sıkıntılar yaşıyorsun iç dizaynla ilgili. O yüzden çarpma kapı yapmak istedim. Şöyle içini komple göstereyim. Öncelikle kapıyı lambiri. Buradan da kapıyı açıyorum. Dışarıdaki kilidi çekiyor. Şurası mesela tuvalet banyo. İlk girişte hemen şöyle ışığımı da yakayım.
Mesela sürgüyü iptal ettiğim için orası tuvalet banyo olarak sabitledim ben orayı. Ya gören arabam biraz ufak olmuş, dar olmuş diyor ama bana yetiyor. Arabanın içinde top koşturmayacağız. Sonuç olarak bir karavan. İlk girişte bizi böyle kontrol panelimiz karşılıyor. Camımızın perdesi var. Yine kornişli. 12 volt bir televizyonum var, Sony. 220 invertörü açıyoruz. Ondan sonra adaptörünü takıyoruz. 12 volt 3 amperlik bir televizyon. Burada yani 3 kişi, hatta 4 bile desem sıkışır 4 kişi yani. 3 kişi rahat rahat şöyle uzunlama yatabileceği bir yatak var. Bu yemek masası kapanıyor. Şu vidayı söktüğünüz zaman aşağı doğru kapanıyor ve yatak oluyor. Bu süngerlerden yine devamı var bunların. Tam bunun üstüne koyuyorsun ve yatak oluyor. Güneş paneli yukarıda 205 watt monokristal bir tane panel var. Yetiyor. Aküleri de göstereceğim şimdi. İki tane de birleştirilmiş aküm var. Böyle lambirden dolaplar yaptım. Dışarıya verecektim işçiliği. Yani fiyatlar gerçekten yüksek. O yüzden her şeyi kendim yaptım. Şöyle de çocuk kilidimiz. Bunlar zorunlu zaten, karavancılar bilir. Burada lavabomuz var. Evimizi de büyük aldık, 33 santim. Bir de ikili gömmeli ocak. Burada da tuvalet banyo. Kaset tuvalet 20 kiloluk. Şurada lambiri bitmiş. Kaplamayı bırakmış mesela. Panel van gözüküyor. Şurada da 20 kiloluk kamp duşu var. Bu ekstra olarak. Bir de buradan lavabonun altında benim bir bağlantı yerim var. Tam şuraya kapak yapmadım. Onu göstereyim. Şurada lavabonun suyu var. Ona T koyup buraya çekeceğim. Hem arkadaki su tankımızdan su gelecek hem de ekstra bu olacak. Bunun avantajı bu 20 kilo olduğu için güneşin altına çekersen arabayı bu bayağı kolay ısınıyor. Hatta bu çıkıyor da oradan vidalarını söktüğün zaman. Torba bu 20 kiloluk. Koy güneşin altına ısınsın, sıcak duşunu al. Burası da büyük geniş bir depolama alanı. Ducato'ların hepsinde var bu üst taraf. Burada çöpüm, tuvaletim, banyom. Burası bayağı bir büyük. Şöyle perdeli yaptım burayı. Güzel de oldu diye düşünüyorum. Lavabomuz, ocağımız, her şeyimiz aktif. Şuraya böyle bir tane şartel yaptım. Şey için. Pompa için. Suyu açtığımız zaman suyumuz akar. Kapatıyorum. Kapattıktan sonra da açıp basıncını alıyorum. Hortumlar şiş kalmasın diye. Burada bir adet 220 prizimiz var. O da yine invertörü açtığın zaman aktif oluyor. Şimdi arka tarafa geçip onu da göstereceğim. İç kısmı bu şekilde. Yani buraya bu açıkken de böyle uzunlama yatabiliyorum. Burası bayağı bir geniş. Televizyonunu açıp keyfine bakıyorsun. İç kısmı bu şekilde. Şimdi bir de arkadan aküleri göstereyim. Bu tavandaki lambalar 12 volt. Aynı zamanda şurada ledim var. Ocağın üstündeki led.
Ya karavan olayında elektrik önemli abi. Yani elektriği minimum şekilde sarf edeceğiz. Evet, çanak bizi karşıladı. Düşme. Ayağımla tuttum. Şu çanağı şöyle koyalım. Buna bir güzel yer bulamadık henüz. Çanağı şöyle ayakla kuruyorum. Araba kirkosu 3 tonluk. Hani arabayı tamir edeceğin zaman kaldırıyorlar ya. Bunu onun içine sokuyorum. Böyle istediğim yere ayarlıyorum. Kıbleye doğru koyduğum zaman hemen anında görüntü geliyor. Şimdi benim projem henüz bitmiş bir proje değil. Bakın hala eksik açık yerleri var. Şurada da bardaklığım var. Ama yavaş yavaş yapıyoruz. Şurada 200 litre bir temiz su depomuz var. Aa, içeride bak bir su tanklarını göstermeyi unuttum. Onları göstereceğim. Burada 600 watt bir inverterimiz var. Bu 220, bir tanesi televizyona gidiyor. Buradan ara kabloyla. İşte içeriye prize gidiyor. <clears throat> Burada da 12 volt, bir tanesi 33, bir tanesi 24 amper, iki tane akü var. Bunların benim yüksek amperli bir şeyle işim yok. Burada hidrofor pompamız var. Bunlar bana yeterli şu anda. Yeterli, ikisi de jel akü. <clears throat> Bütün gece buzdolabım açık olduğu için düşmüş mesela 14 voltta 12 volta düşmüş. Şimdi araba bir de gölgede şu anda. Şarj etmek için güneşe çekmemiz gerekiyor. Hidroforumuz var. 200 litre su tankımız var. Bayağı da büyük. Buradan da dolum yerini göstereyim. Şöyle dışarıya bir delik açtım. Buradan hortumu sokuyoruz. Direkt oraya gidiyor. Köy yerlerinde, benzinliklerde, nerede artık su bulursanız bedavadan doldurun. Dediğim gibi bitmiş şey değil. Mesela bak hala burası da açık. Burası kapanacak. İçeriği de bağımsızlığını ilan etmesi lazım. Burada gene kirkolarım, malzemelerim, mangalım falan var. Burada da oltalarım var. Zıpkınım var. Sokuşturabildiğim yere her şeyi sokuşturuyorum. <clears throat> Geceleri kapının önünde otururken şöyle asılacak bir lambam var. Çok güzel. Bu da güneş paneli, yani şarj oluyor güneş enerjisiyle, solar lamba. Şöyle 3 kademeyle yanıyor. Çakarlı makarlı. Televizyonu da açabilirim istiyorsanız. Şöyle bak. İnvertörü aktif hale getiriyorum. Zilin sesini duyduk. Şöyle düğmesine bastığımız zaman Evet. Böyle açılıyor. Tabii sinyal yok yazacak şimdi. Çünkü anten ayarlı değil. Güzel bir alet. 12 volt. Elektrik de çok çekmiyor. Yani zaten inverterin 220'ye dönüştürüyor ama bu alet çekmiyor. Yani adaptörü 12 volt 3 amper. Son olarak içeride atık suyumu göstereyim. Yani banyonunki direkt aracın altına gidiyor, dışarıya. Onun için aracı çekeceğiniz yer çok önemli. Onu herhangi bir yere bağlamadım. Normalde arabanın altına şey yapıyorlar. Büyük atık tankı yapıyorlar. Ben yapmakla uğraşmak istemedim. Burada bir tane 12 volt buzdolabımız var. Şöyle şarteli var. Şu an açıldı. Dışına da kauçuk kaplama yaptırdım. Yaptım. Şurada 25 litre atık su tankı var. Lavabonun atığı. O dolduktan sonra şu şeyin arkasında şimdi gözükmüyor burada. Vanası var, açtığın zaman o da aşağıya gidiyor gene aynı şekilde. Burada da bir tane tombul tüpümüz var. Yani ufak aile için, ufak arkadaş ortamı için harika. Şöyle oturuyorsun. Yiyeceğini içeceğini koyuyorsun. Takılıyorsun. Ben bunu tamamen kendim yaptım. Dışarıda hiçbir ustanın attığı vida yok. Tamamen bütün vidalar. 1000 taneye yakın vida harcadım. 1000 tanesini de ben attım. Öyle söyleyebilirim size. 552 kutu aldım. İkinci kutunun dibinde şu an, yani bitti bitecek. <clears throat> Bununla karavanla kamplara, dağlara, bayırlara, sağlara, sollara gideceğiz. Güzel vloglar çekeceğiz. İlk hedefimiz, ilk adresimiz İzmir olabilir. İzmir düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Videoların devamı mutlaka gelir. İzlenme ve yorumların şeyine göre yani. Yorum gelirse yaparız. Önerileriniz olursa yaparız. Şöyle arabayı önden de göstereyim. Ön tarafta zaten bir şey yok da. Muayeneden de yeni geçirdik. Motokaravan ruhsatımızı aldık. Onunla ilgili de detaylı video isteyen olursa püf noktaları var. Detaylı bir video oturup çekeriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sadece tanıtım amaçlı bu videoyu açtım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.